Değerli öğretmen arkadaşlarım, ikinci sınıfın setini tanıtmaya devam ediyoruz. Setimizi açtık. İçinden neler var? Bir tane karton cetvel çıktı. Bir akademik takvim var. Bir de kitap ayracı var. Bunun dışında Türkçe dil bilgisi, matematik, hayat bilgisi, yeni nesil sorularla sınav eki, dikkat gelişimi ve kodlama kitaplarından oluşmaktadır. Bizim kitaplarımızın özelliği, içeriğini açtığınız zaman her konunun başında çok kısa bir hatırlatma, devamında etkinlik vardır. Tüm kitaplarımız bu mantıkla hazırlanmıştır. Deminki videoya sığdıramadığımız interaktif uygulamanın bir de matematik bölümünden bir bölüm daha göstermek istiyorum. Burada bir çıkarma işlemi var. Ee, sıfırdan sıfır çıktı, sıfır kaldı. Üçten bir onluk aldık. Ondan sekiz çıktı, iki kaldı. Burada kaldı iki. ikiden bir çıktı, bir. Pardon. bir. Bir de toplama örneği var. beş, üç daha sekiz. beş, iki daha yedi. altı, bir daha yedi. Gördüğünüz gibi interaktif uygulamamız öğrencilerin dersleri tekrar etmeleri, derslerin oyun şekline getirmeleri, derslerin sıkıcı olmaktan kurtulmasını sağlayacaktır. Teşekkür ederim.